Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bu sizlerle Mini Games olan TheLap oynuyoruz. Yanımda Emrecan var.
Evet ben varım.
Oyunlarımız
Arkadaş ilk oyunumuz Balon Poop, sonra Elektrik Floor yine, sonra da Fight.
aynen. Oyunlarımız bok gibi yani.
Arkadaş ikinci hiç güzel değil o Elektrik Floor ya.
Aynen.
Birinci hiç oynamadım, üçü de oynamadım.
Ya burada balonları şey yapmaya çalışıyorum. Oynamadım bunu.
Hayır.
Burada TNT'leri vurmaya çalışıyorum, sonra şeyleri, balonları vuracağım.
Anladım. Kolaymış.
Bu tepemdeki balonu hemen vurmam gerekiyor. Birinci.
Tetris gibi lan. Lan ben vuracaktım onu köt.
Evet, birinciyim.
Ben de işte etrafları vuruyorum. Kaç tane vurdun kanka?
122.
Oha!
123 oldu.
Vurdu lan. Benim 30.
Neden lan?
Ben hiç TheLap'a oynamadım kanka. Ama güzel oyun ya TheLap.
Video çekmek için güzel oluyor.
Kanka şey arkadaşlar bir de yeni serimiz olarak Unturned çekeriz. Olur mu kanka? Unturned.
Antörne.
Yani.
Ne güzel.
Ben Unturned diyorum abi.
Şuradaki TNT'yi vurmamış arkadaşlar.
Hani lan nerede?
Burada bir tane vardı, patlatmış. Ay ya, burada ilk defa birinci olacağım lan. Hayırlısı.
Ben sıfırıncı olacağım lan. Aa bir tane daha TNT var orada. Lan! Ben vuracaktım onu. Hangi göt?
Hadi. Hadi birinci bitireyim şunu. Hadi be, hadi.
Hadi Emrecan o en yüksekte oturman lazım. Diğer oyunların...
İğne şey canım ya. Yes be, birinciyim be.
Kanka bir oyunu daha alırsam kesin birinci sensin.
Cibili cibili şak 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 şak.
Kanka bir oyunu alıp diğer oyunda da ikinci olman lazım. Ben bu oyunda bok gibiyim, hemen elleneceğim.
Benim FPS çok düşüyor.
Benim düşmüyor. 60 sabit de. 3, 2, 1, 0. Adam doğar doğmaz öldü lan.
Aynen. 9 kişiyiz yani.
Ben mavilere bile değmemeye çalışıyorum da. Aş beni öldürme. La ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Aş morlara değince ölmüyorsun değil mi?
Benim kaç? Hayır, kırmızılara.
Çok kastı.
Artık Core. Arkadaşlar ilk defa bu kadar iyiyim bu map'te.
Aynen aynen.
Sizin şansınıza yani.
Ben genelde hep mavilerden gidiyorum.
O da her yer mavi, mor, kırmızı. Abi öldüm be. Emrecan eğer bunu birinci olursan köşelerden git, hepsi mor. Çoğu mor yani.
Ya öldüm be.
İkincisin olsun. Olsun ikinci. Bak bir tane.
Tamam birinci.
Hayır onda değil, oyunda birincisin yani elektrik floor'u. Bak bunu kazan kanka.
Ya burada çok iyi değilim.
Aa tamam. Fight'sa tamam, sıkıntı yok.
Ben burada çok iyi değilim be.
Ben
PvP'de zaten çok iyi değil az.
bak PvP'deyim bak.
O dondu.
Neredesin lan küt? Bir.
Çok kastı öyle.
Oha öldü mü?
Beni hiç siklemiyorlar yalnız ha.
Oha lan. Ben bir adam öldürüyorum sonra hemen ölüyorum. Aa ok varmış lan. Ok kullanmadım hiç.
Ya beyler gördünüz ya, çok kastı.
Ay Aras. Kim öldürdü lan seni? Ben öldürmedim yemin ederim.
Gir sallan azıcık. Adam geldi.
İşte ben ne yapayım?
Help me, help me.
Sen kimsin lan? Emrecan çekil. Emrecan çekil. Kötü bak sen. Lan bana vurma.
Sana vurmuyor.
Lan bana vurma. Tamam lan. Emrecan beni öldürdün.
Ana seni öldürdüm. Pardon kanki. Vallahi bilerek.
Her yerde beni öldürüyorsun zaten sen.
Vallahi bilerek. Şu adama ok spam yapayım.
Göt ya.
Al ben.
Adam hacker team lan adamlar.
Ben adama ok spam yaptım onda. Gel buraya. Sana da bir iki aferin adını aldım.
Şimdi adamlar hacker team ya. İnşallah burada birinci olamam da yani. Üçüncülüğe çıkarım diye düşünüyordum da ben. Dokunmatik mi diye bakmıştım da. Bu nasıl bir şey bu adamlar hekim.
Aynen adam çok fena ek.
Adamlar hekim baba burası ne onun adı? Tebu göt. Odaş. Hacker Ayrek.
Allah Allah. Lan git lan. O ikinciyim ve GG ve birinciyim.
Hacker, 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 hacker. Ya of ben değilim ya.
Evet beyler, birinciyim.
Arkadaşlar ikinci kısımda görüşürüz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İkinci partta görüşmek üzere. Bye bye. Ya birinci bitirelim lan. Uhu.
Oha bir!
Oh yeah, oh yeah, birinciyim beyler.
Oha! <laughs> Emrecan. Gel lab 20, lab 20, lab 20, lab 20.
Evet, diğer partta görüşmek üzere. Bye bye.
Başla.
Herkese arkadaşlar, Emrecan ve TheLab'in ikinci partiyle karşınızdayım. Yanımda her zamanki gibi Emrecan. Ve karşınızda Doktor Zula.
Merhaba arkadaşlar. Ben yine Emrecan. Part 2'ye hoş geldiniz. TheLab'in Part 2'sine işte. Yanımda her zaman olduğu gibi Emrecan var.
O benim az önceki pro olduğum oyun.
Bir Ball Pool, 2 Crazy Paint, 3 de Dodgeball. Crazy Paint hiç oynamadım kanka.
Böyle şey yapıyorsun.
Ay yan yanayız.
Uhuhu. İnşallah yine diğer elde gibi birinci olurum beyler.
Ben olacağım birinci. <laughs> Yürü lan. Ya ikinci oldum.
Ananı ya.
Kanka durma balonları vur.
Burada adam TNT'yi patlattı. Beyler az önceki elde gibi pro değilim yani.
Ben proyum bu sefer. Aa üçüncülüğe düşmüşüm.
Kaç puanı?
100 oldu.
Benim 70.
TNT kalmadı ya.
Ay Emircan üçüncülükten düştü.
Ya!
<laughs>
Ay yine üçüncü. Lan gene dördüncü.
Yo.
Aa gene üçüncü. Bana herifle yarışıyormuş üstünde gurur.
Şu bu
Evet.
Lan! Oha!
Beşinci mi?
Tövbe tövbe.
Ya bu oyun çok kötü ya. Olamaz.
Al işte. Al.
Ya bu oyun çok kötü.
Nasıl bir şey?
Eline çapa veriyorlar. Çapayla böyle hangi renksen her tarafı öyle boyuyor. En çok olan o.
Ben nereden öğreniyorum hangi renk olduğunu?
Böyle yere vurduğunda bak. Duvarlara vuruyorsun işte. Ben mesela maviyim.
Ben sarıyım. En çok sarı, en çok sarı.
Amına vurduk, ellemeyin lan.
Lan! Lan sarıları patlatma. Benim onlar.
Beyler yerler zaten mavi diye patlatmanıza gerek yok. Adam ben sandım lan ya. Artist.
Adamı kendin sandım.
Hayır artist değil.
Arkadaş ben her yeri sarı yaptım. Ben hala üçüncülüğe bile değilim.
Kerim amına. Buna lan.
Be abi. Bu ne böyle? Her yeri sarı yaptım bak. İnan ki. Paintball lan işte.
Bildiğiniz paint. Ya patlatma ananın amını sikeyim mi? Orospu çocuğu.
Ay amına kodumun pezevengi.
Ben dördüncüyüm lan. Yok lan altıncıyım. Ya sikeyim Sonic oyunlar geliyor be. Amına koyayım.
Dodgeball ne?
Puan kasacağız birbirimize.
Tamam.
Saat kaç lan?
Geç o köşeye.
Geç ben. Kaç puanım var lan?
45-50 falan oluyor.
Kaç puanım var?
80-90 falan.
Bak arkadaki adamdan da kaç puan? Benim 120 oldu, 120.
Benim de öyle.
150.
Kritik atıyor mu diye bakmıştım da.
Aynen. Kaç?
190.
Oha. 200 oldum.
Ben de 250 falan oluyorum şimdi.
Oha.
Yaklaştım yani 250'ye. 250 oldum. Ama hala ilk üçte değilim.
<laughs> Azıcık köşeye geç. Sen kaç puanı?
281 falan. 300 oluyor.
Benim 300.
La göt. Sen kasılıyorsun, ben kasılmıyorum ha.
Kaç?
320.
340.
Ay, o kadar kastık gene.
6.
Arkadaşlar Dead Run'da görüşmek üzere.
Aynen. Ben de şimdi kapacağım. G6 F F6'da görüşmek üzere. Bay bay. Emircan kanalının aşağı linkini aşağıda bulabilirsiniz.